Abi çok kolay geldiler lan.
Gelen yok gibi.
Gelen yok gibi de inşallah paraşüt bug'ı falan olmaz.
O kuledeki köprüyü tutacak bu arada.
Geçen öyle öldüm ya.
Chat eksi kaç aldık daha demin? Chat.
Eksi verdi mi?
Şey artı artı.
Artı 3 verdi.
Artı artı sorry.
Artı 3 verdi.
3 mü verdi? Ha. Sen yayını mı izliyorsun, oyun mu oynuyorsun lan?
Yayını bakıyorum.
Belli belli. <laughs> Boş ver yayına bakar da konsantre olamam bak, onu söyleyeyim
Telefondan
<laughs>
sana. Ne zaman yayına baksak hep maçları kaybediyoruz zaten. Sen oyuna odaklan. Boş ver şeyi. Hadi oğlum.
Hadi ya artık ellerimiz ısındı.
Aynen ya. Ya orada ben öbür tarafa gitseydim keşke, o maçı da alırdık ya. Direkt üstlerine oynayınca arkadan işte bilemedik ki adamların orada olduğunu.
Sıkıntı yok ya o.
Bunlar da yatmış. Ulan tepeye çıksaymışız.
Ya ilk başta tepe alan o vermez dedik ya oraya ver.
Aynen ya. Adamlar da oradaydı ama var ya biz gelirken.
Ya onlar ilk zaten döndüğümüz zaman da oradaydılar.
Aynen, sesini duyduk ya, ondan sonra devam ettik.
Aynen. Fishing buldum fishing.
Var mı? Tamam güzel. Gönder. Gelsin.
Gönderiyorum abi.
M4 bırakıyorum buraya.
Aynen alana doğru gidiyorum.
Almayan varsa alsın.
4 alırım abi.
alır ben de.
Gönderdim.
Ben aldım bile.
Kas güç var.
Helal.
Kas gücü aldım.
O burada hemen zaten yanımızda.
Onu da Mustafa abi alır şimdi.
O kaskım da yok lan, onu da aldım.
Drop'takini alırım ben. Reynor. <laughs>
Hadi oğlum ya. Bir fişek de bana ver baba. Niye vermiyorsun? Eskiden ne güzel verirdin ya. Fişek. Net 3 fişek demiş.
Ya Reynor burada da M4 var.
Dur bakayım. Hadi inşallah.
Ben de buldum abi ya. Sağ. Mutlu benim de.
Taliyemiz de var. Oh. Şu an bir fişeğimiz var değil mi? Gönderdin mi fişeği?
Gönderiyorum şunu abi.
Ya bu şey aralarını, konteyner aralarına lootladın mı?
Baktım ben bakacağım yerlere. Niye? Aa ikinci. Oha. Ulan o kadar da dikkatli bakıyordum.
Reynoncuk.
Buraları lootlamamışsın herhalde abi.
Abi arkandan geçtiğin yerde fişek buldum.
Baksana.
Tam bu ilk konteynerde.
Kesin tek tek.
Ya şu an 2 mi 3 fişeğim? Kaç fişeğimiz var?
İki.
2.
Hadi ulan ben de var ya. Vallahi baka baka geçiyordum orada.
AWM garanti.
Puh.
Ya abi yanlış yerlerde arıyorsun İlhan abi. Burayı es geçtim diyorum abi, gel buraya.
Ha, var mı orada?
<laughs> Ya buraya bakmadan gitmişsin abi, gelsene.
Ha bot. Geleceğim geleceğim. Burada bot var bir saniye. Bot. Gitti ya.
Köprüyü tutarlar bu arada.
Köprü kesin alırlar.
Tek kişi vardı.
Ha burada abi bot burada.
Yo burada da var. Oo demek ki 2 bot.
Ha şurada da var abi.
Bot musun? Niye çıkmıyorsun lan ortada? Adam mısın lan yoksa?
Ne var abi, suda bu.
Suda değil, önümde gördüm ben.
Yo, suda da var, onu demek istiyorum.
Baba bu adam ha.
Yo burada abi İlhan abi, burada.
La burada gördüm ben sanki ya.
Burada abi.
İmkansız ya. Yanımdaydı.
Abi burada senin oradan geldi.
Bomba var mı?
Ha öyle mi?
Bak benim dediğim değil bu.
Işınlandı mı?
Senin oradan gelen abi. Buraya geliyor bak, gidiyor şu an şurada. Aa.
Evet abi bomba var mı?
Tek düştü abi oraya.
İlhan abi sen buraları lootladığına gerçekten emin misin ya?
He orada bir şey geçtim ya. Aynen gördün mü?
He.
Şey şuraya da git abi.
Bitmedi.
Değil mi?
Yok, bir tane daha lazım.
Var var.
Aa, bot geldi.
İlhan abi şuraya da git.
Nereye? Oraya.
İlk konteyner.
Gene düşmedi.
Az düşmedi lan.
Bu arada suda hala şey var, bot var.
Burada da bot var.
Çüş. Biz ne yaptık lan?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
O ne? 4 tane mi?
<laughs> Aynen.
İlk defa 4 tane çıktı.
4 fişek chat.
Abi şurada bot var şunu.
İlhan abi sudaki botu vurur musun?
Abi şunu da vur, bizim
Geliyorum geliyorum.
Abi.
içimizden geçti.
Nerede nerede nerede?
Şurada abi.
İlhan abi suda iki tane bot var.
Geliyorum.
İlhan abi şunları vur.
Vay geliyorum geliyorum. Geliyorum Mustafa, dur sen oraya geç. Ben şunu vurayım bir.
Işınlanacaklar.
Denizdekiler vurmuyor abi. Bunlar vuruyor.
Tamam aldım bunu. Öbürlerine geçiyorum. Allah'ım ne yapıyorsun sen? Fişekleri verdin.
Abi
Botları veriyorsun.
şurada. <laughs> Bir tanesi de şurada abi bak çok ileri gidiyor. Bu
Nerede öbürü?
Bomba yok mu?
Yok.
AWM çıkmadı mı fişeklerden?
Çıkar ya, 4 tane geliyor. Çift AWM bile çıkar.
Bir tane fişek üstte kaldı, onu çıkarmaya çalışıyorum. Bomba yok.
Vallahi şu bir tanesine de ben çökeyim.
Sen gördünüz mü fişek vardı. <laughs> Ne yaptık lan?
Buldun mu AWM abi? Açtın mı hiç dropları?
Hiçbirine bakmadım. Hiçbirine bakmadım daha.
Bize bomba lazım.
Bunu Musti aldı herhalde. Aynen. Musti ona
Bomba var.
Şurada da var abi.
da bakıyor. Oha Musti.
Abi bakıyorum da şey yani al, göstermek için.
<laughs>
Bunda var.
Var mı AWM? Tamam güzel.
Oy.
8x'de var mı?
Abi ona bakmadım.
8x yok abi.
Bomba var mı abi sizde fazladan?
Tamam AWM'miz var.
Şeyden al marketten.
Para var mı bakayım? Yok.
Dur şunu da alayım ben.
Yerlerinde yok mu AWM?
Bir tane daha bak.
6x'im var, tamam güzel.
Bir tane aldım bomba.
Bundan çıkmadı ya. MG MK var.
<laughs> Meko varsa iyidir az sıkıntı yok.
<laughs>
Chat bu ne? 4 fişek diyen oldu mu chatte?
Öncede ne var?
Ne diyorsa o demiş harbiden ha.
Öbür bir şey indiremedik ki.
Öbür fişeği indireceğim şimdi. Bir tane bombayla düşersin.
Nerede o? Ha gördüm.
Burada.
Bunda da mı yok? Var mıydı bunda? Bunda AWM aldı sanki. Yok MG almış.
Yok MG.
Düşmedi. Bir tane daha lazım.
Allah seni ne yapmasın.
Bakayım. Var, ben de geliyorum bekle.
Bir tane de bot geldi.
Bana bir Derwin lazım. Derwin. Derwin.
3 atarım.
Alırım seni.
Var, var abi.
Herkes 3 set oldu değil mi?
Thank you. Nerede bu? Ha burada.
Ben olmadım. Şundakini alacağım.
Orada AWM var büyük ihtimalle Raynor, onu aşağı atıyorsun.
Nerede attım buraya?
Düştü.
Allah'a şükür ederim.
Sonunda.
O kadar uğraştığımıza değdi. AVM'de 8 önüne çökeyim.
8x mi?
AVM'yi
Oha 8'i aldım lan.
aldım ben.
Lan hayır.
8 nerede?
Her şeyi de aldım da.
Aynen.
<laughs> Ben de bir şey kalmadı.
Hani lan 8x?
Burada burada. Burada abi.
Ha. Şunu o zaman şundan değiştireyim. Ha, nice. Nice. Bu güzel oldu. Susturucuyu hatta.
Altı paranız var mı?
6 mı? 9 var.
No money.
İster mi?
İsterim abi. Borç.
Porçu. <laughs> Porçu ya.
<laughs>
Bana bir şey lazım.
Ben AVM.
Uzatılmış görürseniz baba. Alıyor. Kaç AVM'miz oldu?
Uzatılmış. 2.
AVM kurşunu mu sıktın sen?
Evet.
Aynen.
Sen kullanacaksın abi, ben de. <laughs> O yüzden harcıyorum.
Bak lan adama bak.
Al abi uzatılmış var burada.
Lan kullanma.
Oğlum harcama harcama.
Şşş Reynor. Niye harcıyorsun lan?
Manyak. Bir tane adam gitti şimdi. İki tane adam kafası alacaktık onu.
Aynen ya. Ha ben orada uzatılmışı alayım ya.
Yanlış oldu.
Abi şimdi çıkabiliriz. Aracımız da var.
Valla tahliyemiz de var.
Dürbün var mı?
Hangisi isterseniz. Köprüde möprüde bizi tutan olabilir yani.
Attım.
Tahliye daha iyi gibime geliyor.
Çıkıyordur abi %100.
Varsa gidelim.
Tahliye çıktı mı ki?
Taliye.
Tahliye gel, ben de burada. Açıyorum.
Geliyoruz abi aç.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Tü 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 tü. 500.000 TL. İlhan abi barona söyle Allah belasını versin demiş.
500 çık.
Tamam Murat abi söylerim.
Oha. <laughs>
Tövbe tövbe.
<laughs> Barona selam söyler misin demiş.
Allah korusun.
Söyler tabii baba. Her zaman.
Aleykümselam.
Her zaman.
M4 dipçik bıraktım buraya.
Yok ya, o 50'lik şarjörü çekmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi bak Allah bize neler verir gördünüz. Çok güzel baba. Her şeyimiz var. Bakalım nasıl olacak. Bakarız ha, köprüde araba falan var mı? Dur dur. Çattırma.
Vardır abi %100.
Bak şimdi bak.
Köprüden kesin vardır bu arada.
Hop. İzle.
Var mı?
Yok.
Yok.
Yok mu gerçekten?
Vay be. Hayret.
İlk defa.
4 fişek atıldı ve kimse gelmedi.
Nasıl tutmadılar?
Sağda bir şey.
Abi çok Arap var demek ki abi. Hepsi de Tokilerde.
Nereye gidelim abi?
Sağda bir şey var.
Bilmiyorum ki.
Drop var.
Şu araç lazım bize.
Drop'a gidelim. Aa sağda prisonda fişek attılar. Tepesine inelim mi?
Prizonun üstüne çıkabiliriz. Çıkalım, tepesine çıkalım mı?
Çıkalım bence.
İlson mu?
Let's go. Aynen.
Let's go.
Tepesine direkt.
Kediciye bak ya. Üşüyor mu lan? Şerafettin. Adamım benim be.
Safettin.
Kıllı bacak.
O araba da yukarıda. Bak yukarıda da adam var sanki. Çatıda da adamlar var.
Oo yukarı.
Aman abi aman şurada. Gördüler bizi büyük ihtimal.
Çatıda motor var.
Şu tarafına indim ki beni görmesin.
Araç tam şurada.
Araç orada da adam yok.
Abi bunlar motorla uçmuş. Üçlü motor mu o?
Bakalım drop nereye inecek ona göre.
Aa, adam geldi.
Nereye geldi?
Dibinde.
Oha direkt düşürdüm.
Dönersen nerede?
Onu da düşürdüm. 2 headshot. Aldınız ikisini de.
Bunu çekiyorum.
İlhan bot geliyor.
Öbürü de zaten burada. Nerede öbürü? Bot nerede?
Bot geliyor şu sağda yukarıda.
Ortada da bir baygın vardı ya.
Ben şu adamın uzuna bakacağım.
Ne vurdum ama iki tane çat çut baba.
Abi bot önümde.
Aldım ya.
Beşinci fişeğimiz de geliyor.
Burada burada. Aa o nasıl, evet o nasıl bir tarama hain insan.
Bot muydu o? Ha.
Adam burada.
Nerede?
Pencerede mi?
Evde mi?
Yok dışarıda duvarda bekliyor giriş. Sisleri drop'u alacak.
Bombam da yok. Tamam da vururuz vururuz
Alamaz alamaz alamaz.
Bir daha drop'a çıkacak.
vururuz.
Ciddi misin sen?
Bunu al, bunu vururum ben çıkarsa.
Biz de vururuz İlhan abi, direkt vururuz.
Görebilirsin.
Görürsün görürsün. Ne dedim ben?
<laughs>
<laughs>
Bir adam var ya güldür güldür.
O drop abi var bu.
<laughs>
Beşinci drop'umuza <laughs> bir şey.
27 kişi var, 10 kilim var. Hadi var beyler. Çok güzel maç. Harbiden abi fişek daha beleşke. Yapıştır. Arabayı alsana yukarıdaki. Ha, smek almış. Abo çok kasıyor.
Lan kalma kalma kalma. Kaldı.
MK ile Groza vardır orada.
Çok kastı bu arada beyler. Ama buraya biri eczane açmış.
O aracı şey yaparız ya.
Çıkmadı ya.
Nasıl vurdum ama?
Normalde
Çıkarırım ben şimdi.
Araba.
McLaren.
McLaren geldi.
Aynen.
Nereye?
Yukarı.
Tepeye.
çok yedi. Ferhat seni görmen lazım şurada.
İyi keşke inmeseydim.
Abi bize bakıyordu, nasıl vurmasaydın?
Gelmeseydim diyorum. Yo, yo. Tepedeydim ya.
Ha indim.
İnmeseydim aşağı diyor ya.
He aşağı indi.
İnmeseydim yani. İndim ben indim aynen abi.
Gelmeseydim.
Bir tane molotof attım.
Ya arkamız gelecek diye şey yapıyorum ya.
Şu aracı bir alayım.
Bu adam tek ya.
Bu tek mi geldi ki ya?
Tek gördüm bu arada.
Ben de tek gördüm. McLaren de geldi desen en fazla 2'dir. Bir oyun o.
Çok kastı, çok kastı.
Oo kastı. Bir takım daha geliyor.
Açıkta kalmasanız da, açıkta kalmayın.
Araç değiştirdim.
Ha, araç değiştirdim. Tamam.
Ha ulan söylesene ya.
<laughs> Heyecan.
Geriye gitti.
Abi zor bu ya çıkması.
Baba siz oradan bakıp da biz şunu oynasak. Yo dur lan dur yaparız.
Ben şu sollu bir şey yapıyorum.
Evet. Gördüm.
Çok hasta.
Nerede?
Öldü.
Nice tamam tamam.
Nerede?
Emre.
Neredeydi?
Ulan Emre.
Şurada.
Ulan Emre.
Buggy geldi. Buggy geldi tepeme. Tepeme buggy geldi.
Tamam.
Görürsünüz siz aşağıdakiler.
Bakıyoruz.
Yok görüş yok.
McLaren de geldi tepeme.
Gördüm.
4.
Şurada. Bir baygın.
Helalsin abi.
Nereden pikliyor?
Göremiyorum.
Ben de gördüm.
Nereden pikledi abi?
Görsem AWM'ye yapıştıracağım kafasına.
Gördüm şurada.
Burada.
Oy HS falan yedi. Nasıl düşmedi?
Bu tek mi geldi lan? Yo imkansız oğlum.
Yok abi buggy ile McLaren geldi. Baygın.
Yukarı mı? Şura mı?
Şurada aynen abi.
Abi, Smek açılıyormuş. Smek'in yanına doğru gidiyorum ben.
Abi bura çok açık ya.
Ha, siz de soldan geçin.
Geçelim abi.
Geçelim.
Şunları alalım ya.
Bir arayın işte araç olsun.
Hiç göstermiyor.
Kaçacak çünkü o. Bak Musto.
Bunlara iki araç geldi. İki kişi 4 değiller mi acaba?
Bir araç geldi.
İki araç yapıp.
Çok iyi.
Biraz.
Hadi be. Şunun arkasına doğru gitti. Büyük ihtimal oradalar.
İlhan abi gelsene.
Ulan vuruyordum be.
Gel abi gel, vuracaksın direkt.
Mustafa dikkat ol, önümüze gelmiş olabilir.
Reynor.
Evet.
Boost atsana ya.
Dur burada Mustafa.
Adrenalin attım abi arkama. Ha önümüzde.
Siz görürsünüz. Rahat görürsünüz. Mustafa oyna. Çok iyi.
Baygın.
Bir baygın.
İki mi baygın?
Baygın.
Aa var mı?
Çektim birini. Bilmiyorum, o vardır.
İkisi de baygın. İkisi de baygın. Ama vardı.
Dur dur dur. Tamam olabilir, bekle.
Bitti.
İkisini de mi çektiniz? He.
İşte gitti.
Oto öldü.
İki kişi gelmişler. Adam.
Araç geldi. Araç geliyor size doğru. Bize geldi, bize geldi. Gel Reynor.
O adamın pingi mi var?
Pingi mi var?
Gel Reynor.
O neydi lan? Durdu, hızlandı birden.
Tam önümüzde.
Tam önümüzde
O
Yo aşağı oynadı, aşağı
abi.
adamda bir şey var.
oynadı.
Gördün değil mi Mustafa? Araç ağaca çarptı.
Durdu gibi abi. Önümüzde. Yanıyor yanıyor.
Aynen aynen, bayağı yanıyor.
Adam öldü. Aracı öldü.
Ya o adamda bir şey vardı, ben anlamadım.
Abi pink vardı Mustafa. Pink vardı, pink vardı. Adam ağaca çarptı, hani normal geriye çıkarsın ondan sonra basarsın ya abi. Bu direkt ağaca çarptı, ondan sonra <laughs> devam etti baba. Değişik.
Ben uzuna gittim adamın.
Yine kastı.
Chat.
Ben arkadayım bayağı, haberiniz olsun.
Chat. Canınızı yediklerim baba. Şu beğenileri biraz yüksek tutabilir miyiz chat? Vallahi bak sizden ne para ne mülk hiçbir şey istemiyoruz. Yıldız da atmanıza gerek yok baba. Bakın gerçekten baba. Sizden sadece bir şey istiyorum babam ya. Ya bu kadar emeğin karşısında sadece bir milisaniyenizi alacak bir şey arkadaşlar. Bir beğeni baba. Eğer yayın hoşunuza gidiyorsa, hani zorla değil de hoşunuza gidiyorsa büyük destek arkadaşlar. Bir beğeni be. Bir beğeni arkadaşlar. Bir saniye, milisaniye baba. Yani 3 saatliğin emeğini bir beğeniyle istiyoruz baba. Başka bir şey değil. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin şimdiden. Eyvallah, sağ olun. Hadi beyler. Alandayız aslında lan, çıkmayalım isterseniz.
Abi.
Yapabiliriz aynen.
Bagile meklerimiz var.
Kaslı.
Araba değiştirdim.
Tamam. Ya sen araba değiştirme, beni öldürecek ha.
Lüks arabalar oluyor ya.
Ya adam zaten zengin işte. Zengin hali başka baba.
<laughs>
Biz adam gelir mi diye şey yapıyoruz. Bu da araba değiştirerek şey yapıyor. Kasma yapıyor. Vay be. Smack Los Angeles'a Smack demişim. Ferhat Los Angeles'a nasıl mı uçuyordun lan?
Çarşamba abi.
Çarşamba günü. Hadi bay.
Aynen.
Havalar kötü olunca Los Angeles'a kaçıyor adama bak ya.
<laughs> Ya abi işte böyle. <laughs>
Bak ben de unutmuşum bak. Halil abi nasıl unutursun abi ya. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Vallahi mı? Hile mi var? Yok lan. İmkansız. Ha bana diyorsun. Hile var, inkar etme demiş. He he. Aynen aynen. Garanti var ya. Baba biz alanın ortasındayız ama gelen giden de yok.
M4 yok muydu ya bunların hiçbirinde?
Vardı mutlaka.
Alttakiler de var mıydı? Ben bir M4.
M4 mü?
Vallahi bilmiyorum.
Aynen.
Bilmiyorum ki.
Chat çok teşekkür ediyorum.
Reyno ne yapıyorsun?
Çok sağ olun arkadaşlar. 1851 beğeni olmuşuz 1400'den. Bak 4 kişi beğenmemiş baba. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gönderin lan beğenilerden. Bir Semih abi sinirlendi. <laughs> Mustafa Şaşı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eyvallah arkadaşlar.
Alan versin de çıkalım ya. Gezelim.
Gelin baba. O ne lan, bir şey mi uçtu?
Tava attım.
Allah belanı ya.
Hava attım.
Senin bu tava şeylerin var ya, beni deli.
Ya oğlum Ryan. Ya Rainer. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Rainer bir uslu durmuyorsun lan. Bit mi var lan arka tarafta?
Yoruldunuz. <laughs> Allah'ım ya.
Çocuk gibisin lan.
Oy öldü oyun.
Arabaya bindim ama bu sefer kasma var.
Aynen bu sefer kasma var.
Araba arka.
Nereden geldi?
Bitti.
Ya Arabikler bu kadar niye kolay oynuyorsun?
Uy İlhan abi.
Ne oldu?
Neler yaptın?
Çaktım baba.
<laughs>
Yapıyorsun sporu.
Hadi bayım. Abi çok kolay geldiler lan. Yayını beğendim ve paylaştım. Ozan abim. Ozan Açar, teşekkür ediyorum.
Çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Çık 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 çık.
Çok kasıyor, çok kasıyor.
Çık oradan.
Çıktık.
O alanda değiliz beyler. Shelter.
AWM buldum, hiç vermiş harcamamış.
Adamlar bize basayım derken bir de durduğu yere bak abi. Bunlar da hile olmayınca gerçekten bunlar oynayamıyor ha.
<laughs>
Rank kasmada 8 kişi kasıyor zaten.
Gelin.
Abi elimden gelen her desteği yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum Ahmet abi, sağ olasın.
Sen susana abi.
Kurt var. Kurt değil lan o. O şey. <laughs> Kurt değil o.
Drop. Aa, düştü düştü.
O Şerafettin baba. O bizim küçük şey. Kedi.
Kurt, kurt mu diyor abi?
Kurt var yanında diyor.
<laughs> Au diyor.
Chat bir de köpeği deneyelim mi? Bu maçtan sonra bir de köpeği alalım yanımıza ya.
Aa, köpeğimiz de var bizim değil mi?
Aynen aynen. Köpeği de yapalım mı arkadaşlar?
Ha, durduk bu arada.
Ekleyelim bir de onu.
Altta mı adamlar?
Büyük ihtimal evdeler ya. Yo.
Bir şey göremedim. Yo şurada şurada şurada.
Ev boşsa evi alalım.
Dolu.
Öyle mi?
Orada adam mı var?
Tamam.
Gördüm gördüm aynen.
Oo, orası var da o zaman
Şey, bu balkonlu yok mu yani o zaman?
çok kastı.
Yok, çok kastı. Başka bir yer geliyor. Açıkta kalmayın.
Geldi.
Nerede?
Solumuza.
Arka.
Bir baygın. Oynadım.
Abi şey atma.
O ne lan? Fişek attı.
Tam fişek mi attı gerçekten?
Gittiler.
Öldü.
Oh.
Tepe var.
Fişeği bana attı adam.
<laughs>
<laughs> Kafama attı ya.
Nerede bu sıkan? Beyler nerede?
Şurada bir yerde abi.
Şuraya yattı.
Kulübeye çıktım.
Adam fişeği bize mi attı?
Oha bir şey aynen gördüm gördüm.
Aynen bana attı. Kafama attı.
Aşağı ev göstermiyor bu arada beyler.
Önümüzdeki göster.
Son 4. Son 4.
Buradaki göstermiyor. Gösteriyor mu diye de. Bu ağaç.
Gördüm.
Hangi ağaç?
Son info şurada. Abi
Ama oynuyorum ben oraya.
Oo arkalandı. Smack oradan görürsün.
Başkası vurdu.
Son 3 lan orada onlar büyük ihtimal.
Oynadım ben.
Aşağı evde biri var diyor muydun sen? Arkalamasın bizi.
Vardı abi.
Tamam ev bende.
Görmüştüm. Çıkmış olabilir.
Ben alan dışıyım lan burada.
solumuza drop attı.
Nerede? Baron?
Baygın.
Süper. Bu arkadakinden korkuyorum. Aa çıktı.
Araç sesi mi öyle?
Önüm baygın.
Puh. Puh ya.
Aa gördüm abi.
Merdivenden vuracağım bak.
Merdivende mi şu an?
Bu arkaya sürünüyor lan.
Ne yapıyor bu?
Arkada mı bunun adamı? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ölecek az sonra alana bence. Body'de evdeki.
Balkonda mı?
Aynen abi. Balkon.
Son iki.
Bu alan dışına sürünüyordu lan. Niye alan sürünüyor?
Tamam da biri orada, öbürü nerede baba?
Bilmiyorum ki abi.
Biri daha var bir yerde. Şurayı bitirdiniz mi şurayı?
Abi bir tane aldım da burada. Bir kişi daha var. Burada bir yerde.
Burası bitmişti abi önümüzde.
Şu an. Okay.
Gene de dikkatli olarak birisinin infosu yok.
Bak burada bir yerde galiba şu tarafa çıkmış da olabilir. Bilmiyorum.
Ya bu Arap mıydı?
Arap da Arap'tı.
Tava atmayalım diye de alan dışına gitmiş olabilir belki diyeceğim ama.
Bu alanda bu 2 saat yatacak. Ben aşağı doğru gidiyorum. Ya gideyim mi bilemedim ki. O arkada biri var mıydı?
De ya tutamaz.
Gördünüz mü siz onu?
Kim abi?
O sizin oradaki an diyorsunuz ya biri vardı diye.
Bir vurduk. Ya şöyle bir tanesi bayıldı, alan dışına doğru gidiyordu.
Yo yo bunu vurduk abi.
Bu evdeki piklemiyor ya.
Ne bu ölümüne saklanıyor orada. Ama bu tek bir kişi daha var baba.
Evet.
13 kilim var bak, durduk yere şimdi çekmesin.
Bakıyoruz abi. Aa gördüm gördüm, yılanlıyor solda. Ferhat
Nerede?
Nerede? Duruyor mu burada?
devam et devam et. Dur devam et devam et biraz daha.
Ya burada.
Ha bak İlhan abi işaretleyeceğim.
Geliyorum.
Dur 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 sağda lan lan.
Nerede? Görmüyorum ki, işaret at.
Burada.
Ha gördüm gördüm.
Ha aldım.
Lan niye? <laughs>
Dur dur hala gidiyor. <laughs>
Kafa atalım eve, gel gel.
Oldu, öldü öldü.
Ha, evde mi öldü?
Bura bura öldü.
Yo ev ölmedi lan, son adam öldü.
Ev son bir.
Tamam al İlhan abi, kafa atalım. Aynı evde değil mi?
Ben İlhan abi işaretlemek için duracağım, adamın önüne bıraktım bizi.
Ya ben de koşuyorum öldürmeye dedim, niye sıktı şimdi durduk yere?
Abi gel gel.
Şuraya dursana şuraya.
Durayım.
Abi ben aldım bunu ya. Kolay bu.
Gel abi bombala buraya gelin bence. Bombala full.
Bu balkonda yatıyor. Gel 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 ya.
Bunda mı?
Balkonlu evde mi?
Abi.
<laughs> Bilmiyorum
Balkonda evde aynen. Ulan yanlış yere gir.
Ya Ferhat.
zaten.
Allah belanızı ya.
Ya Ferhat yemin ediyorum var ya.
Ben ne oradaydı ilk ama. Al abi al al, bir sürü bomba var. Al. 3 tane attım buraya.
Ben bir tava fırlatayım da. Bego.
Tamam da ben fırlatayım.
Attım.
Alan dışında.
Lan alan
Adam bir de çıktıysa var ya gülerim. Çok gülerim. <laughs> Alanı düz valla.
Ama bu canlar çok pis gidiyor lan.
çıkın siz çıkın, ben arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Ben eve rush yap.
Abi sen gel abi sen gel.
İlhan abi sen gel.
Ben alana
Bu adam burada değil ya.
O zaman çıktın lan insafsız.
Bilmiyor musun?
bizim araç ben yıldayım. Ya da kit mi bozdun?
Lan biz bu abi imkansız basamaz.
Kit bastı duyarım ses.
Lan bombaları attım o kadar.
Nerede bu?
Vay çıkmış kurnaz.
Mantarda mı lan yoksa bu?
Bence var ya şuradan tüydü bu o zaman. Kurnaz ulan sen nasıl çık?
Bir sabahtan beri oraya baksana.
Vallahi bak benden neydi senden neydi?
İlhan abi dursana bir şimdi. Arabayla gezsenize.
Gezeyim.
İlhan abiyle gezin ama. Vuramaz arabada.
Bir şey diyeyim mi? Şu kayanın arkasında herhalde ya. Gelsene onun yanına.
Mantarda bile olabilir ha. Aa burada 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 burada.
Mantara bak. Nerede işaret at.
Ha burada.
Ha burada.
Önümde kayada.
Oğlum sen nasıl geldin buraya ya?
Nasıl geldi buraya?
Lan ESC.
Ulan nasıl pusmuş biliyor musun? <laughs> Kayayla bütünleşmiş.
Aynen sen nasıl geldin oraya? Chat size soruyorum baba. Beğeni butonunuzu alın şuraya 10 beğeni kalmış 2000 beğeniye. Bir şey soracağım. 14 kile kaç puan verir baba?
14.
16.
14 ya da 13.
Ne diyorsunuz chat? Ben de 10 puan diyorum ya.
16.
17 puan.
17 aynen verir.
17.
Yemin ediyorum 17 puan verdi.
Oy. Çok iyi.
Son alanlara kaldık ya.
Çok iyi harbi. Çok iyiymiş gerçekten.